Ay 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 ay.
Sarsmasana ya, acıyor.
Ay belim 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 belim. Oo. Ya ne kadar ağırlaşmışsın sen ya.
Sus be salak, bir kıza söylenir mi bu?
Dikkat et.
Of.
Üzerime kahve döküp dudağımı ısıran kız ama.
Acıyor, dikkat et.
Sen kendini taşıtmak için numara yapmadın değil mi?
Aa, ben sen miyim ya? Acıyor işte.
Hmm. Böyle acıyor mu?
Ay, hayvan!
Tamam anladım, acıyor.
Ya sen telefonu versene, ben bir annemi arayayım, merak etmiştir o çok. Kaçacak halim yok, baksana hadi.
Al bakalım.
Ali anneciğim.
Selin sen neredesin? Niye kapalı senin telefonun?
Ee, çekmemiştir anneciğim. Ee, arkadaşlarımla öyle takılıyorduk, çayır çimen böyle geziyorduk.
Ali yanında mı senin?
Ali mi? Yo. Bıraksana gerizekalı.
Tedavi ediyorum salak.
Selin?
Ee, anneciğim sana demedim. Ali burada yok, önemli bir şey mi oldu?
Tamam tamam yok bir şey. Hadi bay bay.
Tamam, ben çok geç olmadan gelirim. Aa, yüzümü kapattı. Seni sordu.
Beni mi sordun? Güneş abla.
Evet.
İçine dolmuştur herhalde. İyi idare ettin, aferin.
Neden rahat durmuyorsun?
Ne yaptım ya?
Çok acıyor. Belki öpersen geçer.
Nasıl yaptınız bana bunu, nasıl?
Hani kendini şiddetle ifade etmekten hoşlanmıyordun?
E dayak yemem lazım. Kanunun uzmanına başvurayım dedim.
Bana. Bana benziyorsun.
Alakam yok.
Benden korkuyorsun.
Bana bir şans ver! Bırak baba gideyim ne olur.
Baba dedin. Maç bitti.
Hadi kaçtım ben.
Ali. Ne yaptın lan sen?
Salondayız, sakin ol.
Dayanamadın değil mi? Dayanamadın değil mi?
Süper baba rolünü çok güzel oynuyorsun.
Ben baba değilim. Ben baba değilim ben. Ben baba değilim.
Daha iyi misin?
Çok sıkıyorsun. Yavaş.
Yazar burada bir mesaj vermek istiyor işte.
Ne mesajıymış bu? Beni böyle daraltacağının mesajı mı?
Yok, sevgili olunca çok kıskanacağım seni. Hareketlerine dikkat et mesajı.
Ay canım, sevgili olduk da sonrası kusur kaldı. Ben mağdurum diye bu kadar şey izin veriyorum.
Gel bakalım. Yavaş. Hadi ama yeter.
Nasıl güveneceğim ben sana? Anın anın tutmuyor ki senin.
Pazarlıklara başladık.
Pazarlık değil. Kafan karışık Ali, sürekli.
Senin çok mu berrak? İlk gemileri ben yaktım kızım. Ya hep ya hiç dedim ben sana.
Sonra da hiçi seçtin.
Seçebildiğimi sandım. Kendime yalan söyledim, olmadı.
Tamam işte. Ben de öyle sandım. Biz oluruz sandım ama fiyasko.
Kabul et artık kızım. Yani kaçamıyoruz birbirimizden, yakalanıyoruz.
Kırıp döküyoruz sonra. Şu haline bak. Benim halime bak.
İşte burada bir mesaj var.
Ne anlamam gerekiyor?
Artık kaçmayacağız, saklanmayacağız.
Yine kafamı karıştırıyorsun. Yine bir şey olacak. Ben çok üzüleceğim.
Sana bir söz vereyim mi? Bu sefer ilk üzülen ben olacağım. Yeter mi?
Yetmez. Çok üzül bir şey olursa.
Geberirim.
Ayrılırsak mı?
Biz olduk mu?
Nasıl olacak?
Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çoktan olması gerekiyordu Selin. Uzatmalar oynuyoruz. Daha ilk karşılaştığımızda bu bizim kaderimizdi.
Sen yine beni öpmeye mi kalkacaksın şimdi?
İzin vermeyecek misin?
Vermeyeceğim.
Ali biri geldi.
Tamam sakin.
Geldi.
Sakin Selin'cim, bir şey yok. Tamam gel. Gel. Bir şey yok, bir şey, sakin.
Tamam.
Baba?
Baba, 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 baba.
Ne oldu? Neden buradasın?
Yalnız mıydın?
Hı hı. Ya yalnızım dedim ya, yalnızım işte. Ne oldu?
Seni aradım. Ulaşamadım. Telefonun kapalıydı. Konuşmamız gerek.
Kötü bir şey mi var?
Evet var. Kötü bir şey var.
Annem mi?
Henüz kimseye bir şey olmadı.
Tamam, tuhaf konuşuyorsun, ne oluyor?
Bana eşlik edeceksin. Ailece bir yere gideceğiz. Ma aile. Ma aile bir yere gideceğiz.
Anlamıyorum, ne diyorsun?
İşte yani önemli bir şey oluyor. Ya olacak.
Tamam, akşama yapalım.
Şimdi.
Ne oluyor ya?
Göreceksin. İnan ki geldiğine değecek.
Anneme bir şey yapmadın değil mi baba? Yapmadım de.
Yaptım. Yapmadım. Yap. O, o bana yaptı. Öğreneceksin. Ma aile bir yere gideceğiz, konuşacağız.
Ne konuşuyor bu ya?
Aa, kaldım burada.